İngilizce öğretmeninizden selamlar. Bugün yarım günüm, yani saat birde çıkıyorum. O yüzden öğle yemeğimi yiyip hemen kendimi deniz kenarına, sahile attım. Burası Antalya Konyaaltı sahili. Bilenler bilir, burası Antalya'nın en güzel yerlerinden biridir. Bugün de deniz ışıl ışıl çok güzeldi. Eşimle birbirimize kahve date'i ısmarladık. Tatlı ve kahve eşliğinde açık havada sohbet ettik.
Sürü girişi yapmak istemedim. Ama bir halinizi hatırınızı sorayım.
Burada ben size kendi kendime bir şeyler anlatıyorum.
Ayrıca Antalya'da hava şu an çok güzel. Ee, gölgede biraz üşütüyor ama güneşte kesinlikle yakıyor.
Daha sonra günün asıl gelinmek istenen noktasına geldik. Bugün kendime bir masaj hediye ettim. Çok fazla ayakta durduğum için sırt ağrılarım oluyordu. Gerçekten bu masaj bana iyi geldi. Antalya'da yaşayanlara kesinlikle tavsiyemdir. Aşağıya yazacağım neresi olduğunu. Ben çok beğendim. Çok nezih ve temiz bir yerde. Ayrıca masaj sonrası kahve ikramı vardı. Daha sonra kardeşlerimin Güllük'te bulunan kuyumcu dükkanına uğradım. Yeni gelen ürünlere baktım. Gelmişken biraz da size bir şeyler gösterdim. Gün bu şekilde sona erdi.